Herkese merhaba, ben Semih. Yeni bir eve taşındığınızı düşünün. Yan komşunuz sizinle tanışmak için geldiğinde gece on iki sıfır dörtte kapınız çalarsa ne olursa olsun hiçbir şekilde açmamanızı söylüyor. Bunun nedenini ve arkasını araştırır mıydınız? Veya kapıyı açtığınızda ne olacağını görmek ister miydiniz? Yorumlarda belirtin. Az sonra bu konuyla alakalı sizi dehşete düşürecek bir olayı anlatacağım. Bunun gibi ve daha farklı içeriklerin daha sık gelmesini isterseniz ve bana destek olmak isterseniz YouTube kanalıma abone olmanız ve videomu beğenmeniz fazlasıyla yeterli. Aynı zamanda diğer podcastlerime ve farklı bir kanalda yayınladığımız komedi kategorisindeki Aynen Podcast'te açıklamadaki linklerden ulaşabilirsiniz. Hadi şu olaya bir göz atalım. Birkaç hafta önce Anchorage'ın yaklaşık bir saat kuzeyindeki Alaska'daki Meadow Lakes adlı sakin küçük bir kasabaya taşındım. İtiraf etmeliyim ki bir yazılım geliştiricisi olarak Alaska'nın ücra bir kasabasında görünüşte hiçbir yerden binlerce kilometre uzakta yaşayacağımı hiç düşünmezdim. Ama bu teklifi reddedemezdim. Merkezi San Francisco'dan başkası olmayan bu yeni yapay zeka girişimi, dünyanın çoğunlukla teknolojiden etkilenmemiş uzak bölgelerinden gerçek dünya verilerini toplayarak yeni bir çığır açmayı hedefliyordu. Proje sunumu kesinlikle bana ilginç geldi. Ancak asıl etkenin bedava bir ev ve çeyrek milyon dolarlık maaş olduğunu kabul etmezsem yalan söylemiş olurum. Taşınma konusu da daha kolay olamazdı. Hala ailemle yaşıyordum. Bu yüzden nakliyecilerin yeni eve götürebilecekleri pek bir şey yoktu. Ve harika yeni maaşım herhangi bir şekilde yerleştikten sonra gerçekçi bir şekilde ihtiyacım olan her şeyi satın alabileceğim anlamına geliyordu. Doğu yakasından Anchorage'a iki günlük bir yolculuğum vardı. Ve buradan yeni evime arabayla sadece bir saatlik yolculukla ulaşabildim. Seyahatimin ikinci gününde nihayet öğlen vakti geldiğimde sadece eşyalarımın eve vardığını değil, aynı zamanda tamamen mobilyalı olduğunu görünce çok şaşırdım. Aletlerle dolu bir mutfak, bölmeli ve yatar koltuklu bir oturma odası. Kuşkusuzca söylüyorum ki ben sadece yatar koltukla ilgileniyordum. Ama eksik olan tek şey bir yataktı. Zaten evimdeki sandalyemde uykuya daldığımı bildiğim için benim için çok da önemli değil. Artık alışkanlıkları değiştirmenin bir anlamı yok. Tam benim gibi bir bekar için fazlasıyla büyük olan yeni evimin geri kalanını gezdikten sonra aşağıya indiğimde kapının çalındığını duydum. Kapıyı açtığımda oldukça sıska, orta yaşlı, koyu gri saçlı ve şimdiye kadar gördüğüm en şapşal gülümsemelerden birine sahip bir adam tarafından karşılandım. "Günaydın bayım," dedi adam neşeyle. "Sen, e, herkesin bahsettiği yeni gelen sen olmalısın. E, neyse benim adım Lenny, Lenny Stinger ve ben senin hemen yan komşunum. Uğramaktan ve herhangi bir şey, gerçekten herhangi bir şey istemekten çekinme." Lenny çok tatlı bir tavırla neredeyse çocuksu bir masumiyetle söyledi bunu.
Ardından Lenny'nin yüzü hemen daha ciddi bir ifadeye dönüştü. Ve en önemlisi hiçbir koşulda gece on iki sıfır dörtte çalınan kapıyı açma. Lenny ile bu hoş sohbetten sonra yolculuktan yorulduğumu ama haftanın ilerleyen saatlerinde onunla bağlantı kuracağımı söyledim. Gece on iki sıfır dörtte kapıya cevap vermemek biraz ilginç bir uyarıydı. Gerçi Lenny bazı açıdan da oldukça farklı görünen biriydi. Bu yüzden belki de beni insanların gece geç saatlerde sorun çıkarmasına karşı uyarıyordu. Sonuçta burası ülkenin oldukça uzak bir bölgesiydi. Günün geri kalanını onları aradan çıkarmak için ailemin evinden taşıdığım birkaç kutu eşyayı açmakla geçirmiştim. Eğer bunu hemen yapmasaydım kutuda kalan her şey muhtemelen öyle kalacaktı. Günün bu noktasında güneş batmış ve ben yeni koltuğuma yerleşmiş uyukluyordum. Sanki gözlerim sadece beş dakikadır kapalıymış gibi hissettim ki ön kapının gürültülü bir şekilde vurulmasıyla sıçrayarak uyandım. Neredeyse sandalyemden düşüyordum. Hiç düşünmeden hızla yürüdüm ve kapıyı açtım. Saate bakmadın bile, değil mi? Hayatını mahvetmek mi istiyorsun? Lenny garip bir şekilde dehşete düşmüş bir sesle söyledi bunu. Bu noktada ne saçmalıyor olursa olsun buna kesinlikle inanıyormuş gibi görünüyordu. Pekala Lenny, bir dahaki sefere daha dikkatli olacağım, tamam mı? Oldukça küçümseyici ve kızgın bir ses tonuyla söyledim. Ben ön kapıyı kapatıp oturma odasındaki sandalyeme doğru ilerlerken pencereden Lenny'nin başını sallayarak uzaklaştığını gördüm. En azından hızlı bir şekilde uykuya dalma konusunda her zaman bir yeteneğim olmuştu. Bu sefer her zamankinden farklı olmasa gerek. Çünkü ya, bayılmadan önce sandalyeme yattığımı zar zor hatırlıyorum. Birinin ön kapımı resmen yumruklama sesiyle bir kez daha derin bir uykudan uyandım. Bu sefer saatime baktım ve gerçekten de gece on iki sıfır dörttü. Açıkça görünüyor ki Lenny aklında dönen her türlü fanteziye kendini adamıştı. Ama benim de sabrım tükeniyordu. Ve ona aynı gece iki kez saçma sapan şeylerle uyandırılma konusunda ne hissettiğimi tam olarak anlatmayı planlıyordum. Birkaç dakika sonra oturduğum yerden kapıya doğru yürüyüp şöyle demeye karar verdim. Lenny, sen olduğunu biliyorum. Saat gece on iki sıfır dört hakkındaki aptalca uyarını hatırladım. O yüzden cevap vermek için bekledim. Artık kapımı çalmayı keser misin? Böylece bana birazcık huzur ve sessizlik elde ettirebilir misin?
Kapının çalınması anında durdu ve sessizlikten başka hiçbir şey kalmadı. Lenny'nin yüzünü tekrar görmeyi hiçbir şekilde istemediğim için oturma odasına doğru döndüm. Ön kapıdan ilk adımı attığımda Lenny'e benzeyen ürpertici bir ses duydum. Lütfen! Ah lütfen! Bu sefer seninle oynamıyorum. Bir şeyler ters gidiyor ben. Ben kendimi iyi hissetmiyorum. Daha bir günden daha az bir süre önce tanıştığım bir adama bu kadar değer verdiğim için sinirlenerek ön kapıyı açtım. Fakat etrafta kimse yoktu. Projektör ışığını yaktım ve hiçbir yönde hareket belirtisi yoktu. Lenny, bu da neydi şimdi? Sen aklını mı kaçırdın? Bunu yapmayı hemen kesmeni öneriyorum sana. Hem öfkeyle hem de hayal kırıklığıyla bağırdım. Cevap alamayınca içeriye girdim ve kapıyı kapattım. Kendi kendime Lenny bir daha kapıyı çalarsa hemen polisi arayacağımı ve onların halletmesine izin vereceğimi söyledim. Arkamı döndüğümde gözlerim bana doğru koşan karanlık bir figürle karşılaştığında kalbim duracakmış gibi hissettim. Daha tepki bile veremeden kafama bir şey çarptı ve... E, ve... Ah, bundan sonrasını hatırlayamıyorum. Sadece karanlık. Ertesi sabah mutfakta müthiş bir baş ağrısıyla uyandım ama asıl odak noktam hemen dokuz yüz on bir aramak ve yerel şerifle bağlantı kurmaktı.
nine one one, what's your emergency?
Şerife dün gece komşumun kendi evimde bana saldırdığını anlattım. Ve şaşırtıcı bir şekilde yaklaşık on beş dakika sonra ekip arabasıyla birlikte oradaydı. Şerife Lenny'nin aptalca selamını, uyarısını ve kendi evimde bana saldırdığını çılgınca anlatmaya başladığımda Şerif beni durdurdu. Burada açılacak birçok şey var, dedi Şerif otoriter ama anlayışlı bir sesle. Birkaç şeyi açıklığa kavuşturmak, resmi bir beyanda bulunmak ve bazı evrakları imzalamak için istasyona gelmeniz gerekiyor. İsterseniz sizi ben de götürebilirim. Bu bana biraz tuhaf geldi ama ben kim oluyordum ki küçük bir kasabanın şerifini sorgulayacaktım. Sonuçta o ve ekibi çağrıma oldukça duyarlıydı. İstasyona vardığımızda şerif şöyle dedi. İlk iş olarak doğru adamı aradığımızdan emin olmalıyız. Şu ekrana bakın ve bana size saldıran adamı gösterin. İşaret ettiği bilgisayar ekranı nispeten modern görünüyordu. Ama şu an üzerinde gösterilen fotoğraf sanki retro bir kamerayla çekilmiş gibi görünüyordu. Ne olursa olsun hangisinin Lenny olduğu gün gibi belliydi. Bu yüzden fazla düşünmeden doğrudan onun resmini işaret ettim.
Anlıyorum. Hemen döneceğim, dedi Şerif endişeli bir sesle. Hemen Lenny'nin işaret ettiğim kişi olup olmadığına ya da uzun süredir aranan biri olup olmadığını merak etmeye başladım. Aklımdan geçen senaryoların hiçbiri beni Şerif'in uzattığı eski gazeteye hazırlamamıştı. Lenny'nin fotoğrafı ön sayfada gün gibi açıktı. Ama manşette "Yerel adam Lenny Stinger kendi evinde vahşice katledildi" yazıyordu. Daha aşağısında şu şekilde devam ediyor. Saat on iki sıfır dört civarında komşuları bağırıp çığlık attıklarını bildirdi. Hiçbir şüphelinin adı açıklanamadı. Yüzümün renginin bir anda çekildiğini hissedebiliyordum. Bu kasabanın yeni gelenleri korkutmak için onlara yapmayı sevdiği bir tür iğrenç şaka mıydı yoksa? Bunun gerçek olması mümkün bile değil. Ben bu adamla konuştum. İnanmadığımı hisseden Şerif sessizliği bozdu. Evet, bu bir zamanlar meşhur bir vakaydı. Zavallı Lenny. Onu bulduklarında zar zor tanınıyordu. Bunu kimin yaptığını asla yakalayamadılar. Çünkü kimse kimin yapabileceğini bile tahmin edemiyordu. Ama olan oldu işte. Ama endişelenmene gerek yok. Bu vaka yüz yıl önce bugün oldu. Katil o noktada yeni yürümeye başlayan bir çocuk olsa bile şimdiye kadar ölüp gitmiştir. Şerif'in anlattığı bu saçma hikayeden sonra eve gitmek istedim. Gelir gelmez hemen bu Lenny saçmalığını araştırmaya başladım. Bana söylediklerinin gerçek olmasına imkan bile yoktu. Ancak yine de ulaştığım her haber kaynağı Şerif'in bana anlattıklarını doğruluyor gibiydi. Daha önce de söylediğim gibi bu birkaç hafta önceydi. Şerif'le konuştuğum günden beri ne saldırıya uğradım ne de Lenny'den bir iz gördüm. Öyle ya da böyle Lenny'nin uyarısını artık dikkate aldığım için muhtemelen saldırılardan uzaktım. Hala her gece saat on iki sıfır dörtte kapım çalındığında görmezden geliyorum. Karşı taraftan ne ses gelirse gelsin, kim sorarsa sorsun cevap vermeyi reddediyorum. Ve sen dinleyen kişi, sen işi bırakıp taşınmayı tavsiye etmeden önce sana bunu söylemem gerekiyor. Bu artık her yerde başıma geliyor. Tanrı'nın unuttuğu bu zamanlarda yanlışlıkla kapıyı açıp ikinci kez hata yaptığımda ne olacağını öğreneceğim günden korkuyorum. Video ve olay hakkındaki görüşlerinizi veya önerilerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Sizler de bana ait olan Paranormal Hikayeler T R isimli Reddit sayfamda başınızdan geçen korkunç, paranormal veya kurgusal korku hikayelerinizi paylaşabilirsiniz. Bana destek olmak için YouTube kanalıma abone olmanız ve videomu beğenmeniz fazlasıyla yeterli. Bir sonraki görüşmemize dek kendinize çok dikkat edin.